Su sesi şifadır. Suyun kendisi zaten şifadır. Suda yürümek şifadır. Buraya gelmeden yapamıyorum. Urla'ya geldiğim zaman buraya gelmeden yapamıyorum. Suyundan içiyorum. En az 5 litre götürüyorum ve yürüyorum. Soğuk suda yürümek sol ayak bileğimdeki şişliğe iyi geliyor. Yürüyorum. Yürüyorum sularda. Çok güzel ve her geldiğimde suyun akıyor olduğuna çok seviniyorum. İnşallah bu yaz hep akar bu su. Hep akar. Hep akar. Çok güzel, çok güzel. Şimdi belediyenin çiçek serasına kadar yürüyüp geleceğim. Sonra tekrar soğuk sulara gireceğim ve 5 litrelik suyumu da alıp yürüyerek evime gideceğim. İşte öyle.